Yarın akşam da inşallah sandıklar açılınca bu coşkuyu tekrar birlikte yaşayacağız. Yarın akşam görüşünceye kadar gün boyu sandıklara sahip çıkmak, oy kullanmayı teşvik etmek, sandık görevlisi arkadaşlarımıza destek olmak için yine sahadayız. Seçim yasakları var. Bu yasaklara uygun olarak hareket edeceğiz ve akşam da inşallah sandıklar açıldığında gülen yüzler, mazlumların umudu olan, bu millet için dua eden herkes olacak. Diğerlerini güldürmeyeceğiz inşallah.
Ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketi Kur'anil azim.